Pandemi, kuraklık, döviz kurundaki yükselişe bağlı olarak artan girdi maliyetleri. Çiftçi zor bir yılı daha geride bıraktı.
Türkiye tarımı 2021 yılında totalde hem üreticileri hem üretim miktarları hem de çiftçi kazançlarıyla ihracat açısından daraldı, küçüldü. Bunun önlemleri alınamadı. Pandemiyle beraber başlayan kritik süreç idare edilemedi.
2021 yılında üreticiyi en çok zorlayan kalem girdi fiyatları oldu.
Girdilerde %3,5 katla 13,5 kat arasında değişen fiyat artışları yaşandı. Enerjide işte mazotta 7,5 liradan 11,5 liralara çıktı. Kur düşmesine rağmen o oranlarda geri düşmedi. Gübrede de kat kat artmasına rağmen sadece %20'lik totalde bir gübre fiyatlarının indirildiği söylenebilir. Tarım destekleri 2020'den sonra 2021'de sadece %10 artırılmıştı. 2022 bütçesinde de daha düşük %8 civarında bir artış öngörüldü bütçede. Hedeflenen tarım desteklemeleri %100 olarak da yapılmadı ve bir sonraki yıla genellikle aktarılarak çiftçilere ulaştırılmaya çalışıldı. Destekleme politikalarında girdi temini, yani gübre, mazot destekleri yetersiz kaldı. Kur artışının hızla yükseldiği 2021 yılında çiftçiler kur artışına girdiler açısından, girdilerin temini açısından yenildiler.
Peki 2022'de üretici ve tüketiciyi neler bekliyor? Uzmanlara göre önlem alınması şart. Tarımda üreticiyi koruyan tedbirler alınmazsa gıda krizi sorunu katlanabilir.
Bu durum böyle devam etmesi durumunda 2022 yılında bir kere bu yıldan sarkan tarımsal üretim krizi ve gıda krizi, onun tetiklediği gıda krizi sürmeye devam edecek. Tarım ürünleri fiyatlarının artışı devam edecek. Hem arz azalması nedeniyle hem de ithalat kaynaklı birçok ürünün ithalatla temin edilmesi nedeniyle tarım ürünleri ve gıda fiyatlarındaki artışlar ve yeterlilik sorunları ve gıdaya erişim sorunları devam edecek. Özellikle yoksul ve orta gelir grubunun bu sorunu kriz ötesi bir etkiyle yaşayacağını tahmin ediyorum, eğer doğru önlemler alınmazsa.